Selamun Aleyküm arkadaşlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, yine Habibe abla bugün mutfakta ne yapıyor? Sabah kahvaltısı hazırlayacağım arkadaşlar. Bugün ne yapacağım? Bugün hani yazdan vurmuştum bir fasulye turşusu demiştim arkadaşlar. Evet, fasulye turşumu. Şimdi bunu kavuracağım. Evet, bunu şimdi kavuracağım. Şimdi bunu doğrayacağım. Şimdi soğanlarını önce doğrayayım. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Günaydınlar diyeyim sizlere. Yeni kalkanlar olmuştur. Belki yatanlar olmuştur. Bugün hafta sonu. Güzel güzel hafta sonunuzu geçmesini dilerim canlarım. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Evet. Ben vallahi kalktım. Benim kıza dedim ki Sevim gel dedim kızım dedim. Fasulye turşusu kavrak çayı da yaptım dedim. Eltim tamam anne geliyorum dedi. O geliyor. Evet. Evet arkadaşlar. Ay gözüm yandı ha. <laughs> Yağını da koyayım arkadaşlar. Görmüyorsunuz değil mi? Görü görü görü. Ay soğan gözlerimi yaktı. Şimdi şunları dursun, şunları toplayayım.
Arkadaşlar sonuna kadar izlemeye devam edin. İzlemiyorsunuz. Hemen yarıda kesip atmayın. Ben vallahi kimin videosuna gidersem gideyim hepsinin sonuna kadar izlerim yani. İzleyin arkadaşlar. Şimdi tahtayla da biraz bölüp doğramam lazım. Evet. Şöyle. Şöyle doğrayacağım. <laughs> Görüyor musunuz? Fazla değil. Şöyle şöyle. Ortadan ikiye geçeceğim yani. Üçe dörde böleceğim. Çok güzel oluyor sabah kahvaltısında. Eşki maya hoş çayla. Ya insan her gün zeytin peynir, zeytin peynir. Vallahi insan bıkıyor. Yani ben böyle şeyleri çok severim. Lahana turşusu kavururum, bunu kavururum. Yani yaparım arkadaşlar. Erinmem bir şeye ben. <laughs> Görüyor musun? Görün görün beni. Haydi haydi. Habibe abla görükmüyorsunuz demeyin. Bu da turşular, biber turşusuydu. Biber koymuştum. Bunları da doğrayacağım böyle içine. Evet, çok güzel, nefis olur. Şöyle yiyeyim bakayım. Çok güzel. Evet. Çok nefis arkadaşlar ya. Bu kadar mı olur? Evet arkadaşlar. Bu kadardır. Görüyor musunuz şöyle? Şöyle döndüreyim. Evet, soğan kavruluyor. Çayımız da kaynadı. Evet, şimdi Bazılarını suyuna koyacağım. Yer tasına koyun. Evet, turşumuzu boşaltıyor. İşte ben de su koy biraz daha. Azalmış suyu. İşte bu kadar arkadaşlar. O pişti, ben de bunları toplayayım. Bunlar yine dağıldı böyle tabii ki, değil mi? Ben hem mutfağımı, bulaşıklarımı makineye koyuyorum, makinedekileri varsa çıkarıyorum. Yani illa mutfağımı da temizlerim bu arada arkadaşlar. Bu arada da mutfağımı da temizlerim. Ay vallahi öyle işte arkadaşlar. Siz ne yapıyorsunuz? Şurada da iki tane patates vardı haşlanmış. Onlar da soyak da yememiş.
Evet. Akşama ne yapacağım onu düşünüyorum arkadaşlar. Ne yapayım akşama söyleyin bana hadi. Akşama ne pişireyim? Evet. Sabah yok ama akşam var bir de. Bunun bir de akşamı var. Akşam ne yapacağız? Ne yiyeceğiz? Ne yapacağız akşama kızlar? Hadi fikir verin. Karanfil ekmişim oy oy. Gül ekmemişim oy oy. Oy, unutmuş değilim oy oy. Oh. Suyun da gözünü seveyim. Her şeyin temizliğin başı su. Su olmasa biz ne ederiz arkadaşlar? Of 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 of. Ne güzel oldu ya. Ne güzel oldu. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Vallahi demeye gerek yok. Çok harika bir şey oldu. Görüyor musunuz mu? Yok. Gözlerimiz kadar. Ne yapayım? Biraz daha pişmesi lazım. Ah anam ah. Ah anam ah. İşte böyle arkadaşlar. Dolaptan da şu meşhur zeytini peyniri çıkartayım. Bunlar çok meşhurdur ya. Onları bir çıkartayım bari. Ay kapandı. Dün yeşillik yıkamıştım, duruyordu. Onu da göreyim. Evet. Hı.
Evet, biraz da mısır unu koyacağım arkadaşlar. Şöyle bir kaşık da mısır unu koyacağım. Az daha bir şey koyayım, tamam. Heh. Evet, mısır unu da koydum. Şimdi bunu da karıştırayım. Azıcık bir şey de su koyacağım. Ki yani dibine yapışmasın. Şimdi mısır unu ya dibine yapışır. Hı. Biraz daha pişsin. Evet, bunu kaldırayım. Ben bu mısır unlarını buzlukta dolap şey diyorum. Eğiliyorum çünkü dışarıda durursa bu tez acıyor, biliyor musunuz? Evet. Heh. Meşhur zeytinlerimizi de çıkarttık. Biz bakkaldan fırından böyle ekmeklerimizi dildiriyor, böyle ekmek alırız arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Bir dil, hani orada fırında diliyorlar böyle dilinmiş, poşetlenmiş veriyorlar. Evet. Benden bugünlük bu kadar olsun arkadaşlarım. Biz yemeğimizi yemeye devam edelim. Görüşürüz. Bak ter içinde kaldım. Vallahi ter içinde kaldım. Öpüyorum, kendinize iyi bakın.